Merhaba arkadaşlar, Şok Marketlerde bu cuma hangi ürünler var teker teker net olarak açıklayacağız. 29 Ocak 2021 Cuma günü, tekrar ediyorum Cuma günü arkadaşlar. İşte bu ürünlerin hepsi gerçek ve net olarak karşınızda. Sinbo dikey süpürge 179 liraya geliyor arkadaşlar. İlk defa gelen bir ürün raflı lambader. Yüksekliği 148 santim, genişliği 20 santim, duvardan derinliği 14,5 santim. Fiyatı 100 lira. Ben rakamları yuvarlıyorum arkadaşlar. Camlı sarkıt avizeler 40 lira. 3 ayrı model var. Mini abajurlar geliyor. İlk defa böylesi geliyor arkadaşlar. Tanesi 40 lira. Esse'den 7 parça tencere seti geliyor. Tava 3 tane tencere. Fiyatı arkadaşlar 500 lira. Böyle altın gibi rengi var. Bir de arkadaşlar aynı tencere setinin siyahı var. Bu da 500 lira. Frigo derin dondurucu saklama kabı geliyor. 0,65 litre hacmi var. Fiyatı 4 lira. İkili süzgeçli kase seti 3 litre hacmi var. Fiyatı 10 lira. Bunlar 3 sant plastikten geliyor arkadaşlar. Tezgah üstü havluluk geliyor. 10 lira. Bihome marka süzgeçli fresh saklama kabı geliyor. 1,6 litre. Fiyatı 7 lira. Tezgah üstü tabaklık geliyor. 6 tabak taşıyabiliyor. Fiyatı 11 lira. Fırın sütlaç kaseleri 7 lira. Toprak güveç tencere 2,5 litre yani orta boy 17 lira. La marka meşrubat bardağı üçlü paket 10 lira. Çamaşır kurutmalığı geliyor arkadaşlar. Çok isteniyordu. Fiyatı 50 lira. Ütü masası geliyor yeniden. Bu sefer bacakları gri renkte. Fiyatı 80 lira. Keçeli ütü masası kılıfı geliyor. İki ayrı rengi var. 12 lira tanesi. Ve kaymaz taban halılar geliyor. Çok isteniyordu. Bunlar saçaklı ve dijital baskılı. Bunun ebadı 80'e 150 santimetre. Fiyatı 30 lira. 80'e 250 santim yolluk da 70 lira. Büyük halı 120'ye 170 santim. Fiyatı 70 lira. Üçsan plastikten yuvarlak büyük sepet geliyor. 30 litre hacmi var. 20 lira.
Desenli ikili yastık kılıfları 10 lira. Tek kişilik kapitoneli yatak koruyucu geliyor arkadaşlar 25 lira. Çift kişilik yatak koruyucu da 35 liraya geliyor bu sefer. Tek kişilik çarşaf 22 lira. Çift kişilik çarşaf 25 lira. Kapitoneli yastıklar 15 lira. Aloe veralı nano yastıklar 33 lira. Aloe veralı nano çift kişilik yorgan 100 lira. Jakarlı çift kişilik yatak örtüsü 50 lira. Scotch TV battaniyesi 28 lira. Kadın viskon ribanalı tek altlar 18 lira, 3 ayrı deseni var. Kadın kürklü panduflar 2 ayrı renkten geliyor. Fiyatları 23 lira. Ve arkadaşlar 25 TL üzeri alışverişlerde kampanyalar var. Selin limon kolonyası 400 ml 9 lira. Ve yine 25 TL üzeri alışverişlerde Finish hepsi bir arada tablet paketi 30'lu paket 20 liraya geliyor. İşte bu ürünlerin hepsi şok marketlere 29 Ocak Cuma günü geliyor. Yani bu cuma arkadaşlar. Ben Ahmet Şentürk. Kampanya rehberiniz olarak gerçek ürünleri gerçek fiyatlarıyla tarihinde sizlere sunuyorum arkadaşlar. Lütfen videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hepinize hayırlı, sağlıklı günler diliyorum.